There's one right here.
Karşıda.
Shots fired, and they're hitting me. Throwing grenade. Reloading.
Reloading. Took out an enemy.
Beautiful work. Sending out my decoy.
Siktirin lan.
Whole squad down. Now we can loot them.
잘했어, but don't worry.
İçeri.
Reloading. Hold on. Shield recharging.
Abi ultiyi bastım, içeri girdim, adamın yanına çöktüm, çaktım beynini.
Giving my shields a recharge.
Dur.
Çok iyi. Light yok.
Geliyor. Geliyor.
Görüyorum.
You got bamboozled.
Shooting at me. Whole squad down.
Mal.
Now we can loot them.
Gerizekalı nasıl kafa attı gördünüz mü?
Recharging shields.
Check it out. Care package coming in.
Mükemmel Ahmet.
Bütün mermi üstüne yağdı adamın.
Ya
Yazık oldu
Gotta hop up here.
al şunu.
vallahi.
Anvil receiver.
Ya içerideki çok iyiydi ya.
Give me a second.
Çökmüş bekliyordu ya. Çok olmuş.
Adam geliyor.
Adam geldi.
Throw my grenade out.
Oo, solda da adam var.
Grenade. Reloading. Frag out.
Arkadan gelen olabilir. Arkadan geliyor.
Fire, friend.
Düştü.
I have been hostile close.
Düştü.
Downed an enemy.
Diğeri nerede?
Ulti yaptı.
Reloading.
Önümde.
No bamboozle. Start shots fired.
Kırıldı.
They're hitting me. Reloading.
Ölüyorsun Erço, ölüyorsun.
Koş.
Aa! Kanka basabileceğim hiçbir şeyim yoktu ki. Orada yapabileceğim tek şey çıkarabildiğim kadar atardım.
Önümde, bende.
Making contact with enemy.
Bende. Çıktı dışarı.
Getting shot at. Reloading. Sending out my decoy.
Ananı sikeyim.
Recharging shields.
Yaparsın.
Diğeri de burada, bende Teo. Şey, ses var. Ha yok yok, tamam, o adam tek başına. Diğeri burada.
Contact with target.
Şey, ölmüş adam.
Öyle ikisi şurada.
You got bamboozled. Firing. Reloading.
Gel bebeğim.
Okay, whoa, they just died. I guess that was the last one.
Gel. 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 O drone'unu sevdiğim o drone çok işe yaradı.
Just relax. I got everything under control.
Abi ben dilenci değilim.
Thank you. Giving my shields a recharge.
Gel gel alnından.
Önünde, önünde Teo.
Ay sikeceğim ananızı. Amına koyayım, bu nasıl bir aim'dir lan? Adam da nereden tarafa vurdu beni ya?
Aa, kötü yerde kaldık ya.
Oğlum ya Q ultiyi efsane kullandın Teo.
Fena karıştı orası ya.
Let's go this way.
Adam
Receiving damage. Enemy down.
Atın.
<laughs> aşağıda.
Took out an enemy. Taking fire, friend.
Abi burada da var.
Enemy taken down. Took out an enemy.
Benim gördüğüm ilk bilmiyorum. Daha önce gördüğümü de hatırlamıyorum.
Adam geldi.
Nerede? Hemen şu tarafta. Ya sağdan sıkıştır bro.
Independent variable added.
Sık. Nereye gitti lan bu?
Başkası var, başkası var, başkası var. Yukarıda başkası var.
Bana sıkıyor.
Getting shot at. Recharge.
Bana doğru gel.
Reloading. I need shields. Reloading.
Ananı!
Bak göremiyorum adamları.
You got to fucking kidding me ya.
Oğlum kaç takım birden geldi ya?
Octane var şurada, bana geliyor. Beni öldürüyor, Octane var. Öldürdü. Beni lootluyor.
Ananı. Oğlum kaç takım var burada ya?
Aynen kanka.
Bak 4 kişiler şu an, kimse birbirine
Lan seni niye aldım?
Çok kalabalıklar.
sıkmıyor.
Şu an kimse kimseyi tanımıyor, ortama bakalım.
Bak adam gitti beni lootladı orada kimse sıkmadan ya. Herkes niye bize sıktı abi?
Lan onu da öldürdü aslında. Teo kaçtı var ya. Aynen içeride.
Abi nasıl bir şeydi bu ya?
Ananı sikeyim olmadı.
Güzel denedin.
Öldü.
Goodbye cruel world. <laughs>
I got a bad guy.
Vay amına koyayım, squad'ın düşüyor.
Abi iki kişinin arasında nasıl kaldık ya? Oh. Oğlum burada aldığım 3 kişiyi unutamıyorum ya.
Of of of.
Ay ya.
Çok fenaydı.
Döve döve amına koyayım. Beyler gelen var. Görüyorsunuz sağımızda.
İki takım var. Biri de arkamızda. Siz silah alın ben.
Gas trap deployed.
Lan bir bok bırakaydın amına. Amına koyayım böyle kapıları.
I'm down.
Ben kaçıyorum abi komple.
I still see everything.
Şeyim yok.
Spotted one.
Müdür geri yaptım, sen de geri yap. Kapıyı.
Ya hiç çıkmamı bekliyor hala ya.
Incoming grenade.
Az sabret, geliyorum. Ya bir tane shield ver.
Subject spotted.
İnatla geldi aldı. Tebrik ediyorum ya.
Watch out. I'm very skilled with this weapon.
Düşürdüğü adamı inatla geldi aldı adam ya. Harbi helal olsun ya.
Geliyorum bir de.
Helal olsun amına koyayım. Pathfinder sizi bıraktı. Sadece beni almak için oynadı adam. Anasını mı siktim, ne yaptım bilmiyorum ama.
Olabilir.
Bayağı personal'dı yani. Adam sizi siklemedi, geldi beni dolandı dolaştı.
Ha şimdi ben de seni alacağım. Gel buraya orası.
2 saatte kaçtım adamdan.
Gel bana.
Ben Nuray'ı bir alayım şuradan da. Daha şöyle bakayım.
Geldi o adam.
Neredesin? Piç kurusu.
Theo, you got this brother. Arkanda. Orospu çocuğu.
Geldi.
Oo, Spitfire mı o? Geçmiş olsun. <laughs> Finisher, finisher. Ne oldu ya bura?
Ne oldu? Nerede?
Adam geliyor.
Geliyor.
Çıkarsın piç.
Geliyor. Geldi önümde.
Geldi geldi burada.
Zır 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 zır.
Aşağı atla hemen. Doldur. Phoenix var.
Geldi. Heh.
Ulan.
I need shields.
Memo yok. Ananı sikeyim.
Eyes on the new kill leader.
Aha. Sen mi beni vuracaksın?
Sabret, sabret. Azıcık sabret.
Aa, ama ulan ayağım havada kaldı ha.
Yok, başka takım var ya. O yüzden.
Ya başkası var ya.
Charge Rifle da var. Bir yerden ateş ediyor.
Başkası var anasını satayım orada.
Oo çok valla kafam. Nerede oğlum bu?
O benim değil ha.
Ne haber orospu çocuğu?
Başka kalsın o. Of ne güzel attı. Kapıda kapıda.
Amına koyayım. Yavaş yavaş.
I need help. I need shields.
Ben bir tane almadım mı ben? Yok.
Shield.
Ulan mermim bitmeyeydi, ben o adamı vururdum ha.
Başka takıma kaldıracağım.
25, 24, 23,
Hey yavrum hey.
Her şeyi alabilecek mi?
22,
Saygıdır,
Looks like I'm inside
21,
devam et.
the ring.
20, 19, 18, 17,
14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, ya.
14, 13, 12, 11, 10,
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Başıma gelip almayıp bekliyormuş.
Atladı. Öldü. Hadi. İndi.
Oo!
Adamsın. Şarj basman lazım.
Nice.
Bundan sonra bunun adı şarjını doldurmak. Geliyor arkanda.
Ha!
Senin yerini o tekledi ha.
Siktir. Hiç.
Hadi oğlum.
Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Geliyor arkanda. Devam et. Kaç. Kaç.
Arkanda abi.
Cover. Nasıl koşuyor var ya, iki kişi var arkanda. Canı da.
Ya yukarıdaki elemanı ben lootlamamıştım bu arada demek ya.
Oh, yakalandılar.
Ha iyi süper. Oo güzel tam çıktı güzel. Çok temiz. Çok temiz oldu.
Fena yakalandılar ha.
Nice.
Analarını sikerler inşallah.
<laughs> Burada.
Geliyor bakalım.
Evet, şeyle geliyor. Tuvalete mi gireceksin?
Ah! Bu Hitbox'la fena sıçarım.
Allah EMP'ye içeriye sokarsa onu direkt sıkıyorum abi şeye. Drone'a vurabilirsem.
Yani sokmasa da alır bizi buradan da.
Aa öyle mi? Etkiler değil mi gerçi kapalı alan?
Tabii, aynen. Bir de tam şurası şeyden
Ulan burası tam kurtarmıyor.
Gonna check out right here.
çıkıyor. Hadi öbür tarafa. Çıkacağız buradan mecbur. Ön tarafa geç.
Adamı gönderiyor şu an. Buraya.
Galiba burada sıyırıyor gibiyiz. Ama ring vurursa yarayı.
Ring vurursa ölürüz amına koyayım yani.
Ring vurursa direkt kaçmanız lazım abi.
Evet. Şuraya kadar bekleyelim. Vurursa yeter. Aa, geliyor.
Hep risk, hep risk, hep risk.
<laughs> Ya böyle risk olmaz o sıra bak.
Allah'ım. <laughs>
Bu sefer ben bile gerildim.
Dur, dur. Dur artık. Oh be. Lan güzel yerde dur. Tamam. Oo, önümüzde.
Hostile right here.
Sikeriz onları. Geldi, gördüm. Alalım mı lan?
Hadi.
Dur, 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 dur.
1, 1, 2, 3.
Hadi tamam.
Rabbim.
Kırıldı.
Basalım mı lan?
Bomba at.
Ulti atmıyorum. Basma, dur, basma. Diğer takım bekliyor.
Teo var ya önüme geçti ya göremedim adamı ha.
Ya abi mecbur ama çıkacaksın ya.
Vuramadım abi. Çok götüm büyük olduğu için. Ben de vurabileydim.
<laughs> O tek abi.
Şey yapıyorum.
Pathfinder tek, diğerleri önemli, tamam mı? Diğerleri onu alırken sıkarsak bitirdik mi?
Tamam süper. Teo bir dakika.
Bir dakika yediyor canım.
<laughs>
Sıkıyorlar.
Kime sıkıyor? Kapıya mı?
Abi sanki Sentinel'le mi bir şeyle.
Yok.
Kraber'sa kötü.
Yani Kraber'sa da çok long range bir şey
<laughs> Her çok kapıdan gösteriyor.
Abi 3 tane carry package açtık.
kalmadı.
Kraber bizde olur.
Doğru diyorsun.
Yani çok çok uzak mesafelik bir anda yok şu an Kraber kullanabilecek adam da helal olsun.
Erço kapıya gösteriyor <laughs> kendini.
Müdür ultiyi atabilirim öne, tamam mı? O zaman Q'ya geldik.
Tamam
Balona girer. Çatışıyorlar.
Ha tamam, bitti bitti bitti, gitti takım.
Önümüzde bir tane şey var. Oraya da girelim.
Tek takım.
Oyun son takım. Ulti multi at rastgele bir yerlere.
Dur dur. Bekle.
Warning. Ring movement in progress.
Oğlum Mili ile falan öldü diyorlar.
Heads up. The ring's moving.
Gelecek abi. İçerideler galiba.
Ha yukarıda,
Yukarıda müdür şurada.
Yok burada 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 burada.
içeride.
Tamam.
Enemy over there.
Ananı sikeyim sniper.
Bekle abi dur.
Ananı sikeyim, kaldığımız yere bak.
Oha. Öldürdü ha.
Ananı sikeyim.
Of of müdür. Müdür. Bir tane düştü.
Hadi Erço. Hadi Erço.
Kaldırıyor kendini şimdi.
Kendini kaldırıyor.
Şurada bir tanesi.
O öldü. Geliyor geliyor geliyor.
Şurada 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 şurada.
Geliyor, üstüne bomba attı. Duvarın arkasında. Kripto.
Müdür Sentinel var orada.
Başını atar.
Hadi be.
Ay ya.
Aa! Ya çok inanmıştım ya. Yemin ederim çok inanmıştım ya.
Abi bak zırhım da yoktu. Zırh basacak anım olsa mor zırha dönmüştü o.
Apex Champions.
Aynen.
Of.
Of, çok
Kötü oldu be.
Çok erken düştüm ya.
iyiydi ya.
Ay Allah.
Evet evet.
Abi o bizi Sentinel'le vurmaları çok şey yaptı. Abi zırh olmaydı işte.
Evet evet evet.